Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elmas çizeceğiz. Hatta yüzüklü böyle. Şimdi başlayabiliriz. Şimdi ben bir e, elmastan başlamak istiyorum. Elmas çizme yöntemi, böyle bir yöntem var. Kardeşimiz olan. Böyle yaparsanız da böyle. Şuradan şöyle. Şuradan böyle. Buradan da böyle. Buradan böyle. Buradan da böyle. Gördüğünüz gibi böyle şeyler oluştu. Sonra şöyle. Sonra böyle. Sonra şöyle. Sonra böyle. Evet, bu şekilde. Sonra şöyle, şöyle. Sonra bir daha böyle. Bir daha böyle. Evet, bunu da böyle, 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 böyle. Evet arkadaşlar. Sonra yüzüne geçelim. Evet, ben fazla ince yapmak istemediğimden dolayı şunları hafif hafif biraz kalın olacak yüzü. Evet, bulaştırıcıyı da alıp hafif hafif yayacağız bazı yerlere. Ama her yere değil arkadaşlar. Bu yansıma için yan yana çapraz çapraz. Şimdi biraz onları kalınlaştırabiliriz burasını. Bulaştırmak için tam buğulaşsın diye. Az buğulaştı. Sonra evet, böyle biraz daha iyi oldu.
Evet, başka yere yapmıyorum. Sonra arkadaşlar hafiften şuraları falan hafiften yediriyoruz bazı yerlere. Sonra arkadaşlar şimdi bu elmas maviye boyamayacağız. Küçük küçük renk yapacağız yansıma olduğu için. Bir tane pembe rengi olsun. Bir tane yeşil. Bir tane mavi. Evet. Şöyle renkler. Şimdi bazı yerlere böyle bundan yansıma için yapıyoruz. Mesela bir de pembe. Evet arkadaşlar, gerçekten yansıma oldu. Ondan sonra başka kahverengi ya da karamel rengi olur. Evet. Biraz şuraları düzleştirelim. Sonra hafif bu maviyi de hafif hafif şu tarafları boyadığımız kısımlara değdirelim böyle. Bu şekilde. O olduğu yeri isabetlemek için de böyle hafif buğulaştırma yapabiliriz dışına, içine değil. Ben başka bir kalem getirmek istiyorum. Evet, bu biraz şey ince yapıyor. Evet, bunu getirdim. Evet, elmasın olduğu gerçekten de görünüyor. Şimdi biraz siyahlık verelim buralara. Sonra zaten yine arkadaşlar geri kalan kalanını da şuraları biraz gri yapıyoruz. Bir tarafını böyle bembeyaz. Mesela şöyle şurası bembeyaz olacak. Parlama etkisi. Sonra şuraları yine boyayacağız böyle iyice. Da yansıma. Sonra şuraları yine heh, şunu bir alalım. Her yeri yine yedirelim.
Ne parmak olsun. Hadi ya da olmasın ya. Biraz şuraları hafif, hafiften yapabiliriz. Bu şekilde güzel. Evet, böyle iyi. Şimdi arkadaşlar bu uzaklarını hafif, hafif boya yapıyoruz. Bulanıklık değil, boya. Evet. Sonra şuralara falan. Evet arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.